Vallahi mis gibi kaynak suyu, süper. <laughs> Tabiat ya.
Meşhur Kaman cevizi. Anıtı arkadaşlar. Büyük Üstad Neşet Ertaş. Nerede? Urfalı mısınız?
Evet.
Urfalı.
Hoş geldin. Gel otur gel gel. Nerelisiniz siz?
Urfa var abi.
Gel otur, gel otur, gel. Gel ama gel.
Siz e, şey misiniz? Mevsimlik işçi misiniz?
Evet, evet.
He. Şey Urfa'nın neresinden geldiniz?
İçinden.
Bir, merkezden geldiniz.
Urfa merkezden. Evet.
Ne yap ne iş yapıyorsunuz burada?
Burada mı? Çekirdek. Birkaç gün sonra patates var.
Tarlalara bakıyoruz yani abi.
Şey, işçisiniz, geçici işçi.
Tarlalar. Evet. Evet, mevsimlikler.
Nasıl, memnun musunuz abi iş, işlerden?
Ya çok şükür geçinip gidiyoruz işte.
Ne kadar bir yövmiyeniz mesela?
Diyorum ya bir milyar. Fazla aşağı. İşine göre kabalama çalışıyor.
Nasıl yani bir işi öyle bir, bir milyar arıyorsunuz? Şey, bir günlük değil.
Diyorum ya kabalama, genellikle kabalama götür alıyor iş yani.
He, Urfa'nın Arap Araplardan mısınız?
Arabız evet.
He, Harran filan mı?
He Harran.
He.
Aram da güzel.
Ha, bu gerçek Harranlı bu.
He, haralıyım.
Ben sahte Harranlıyım. Ben buralıyım.
Yok, saklandım.
yirmi beş senedir ben buradayım.
<laughs> Olsun abi.
Nasıl girmesen burada mı yaşıyorsunuz?
He.
Doğrudur.
Nasıl yani?
Burada mevsimlik tarım işçisiyim. Geldik.
Ha, gel git yapıyorsun ama değil mi?
He geldik yapıyorum. He.
Gidiyorsun geliyorsun.
He.
Bayağı bir karınız oluyor mu?
Tamam tamam tamam.
Elhamdülillah çok şükür. He şükür şükür şükür.
Şükrediyoruz diyor ha.
Aa bak geçti. Gelin sizleri de tanıyalım ya.
Ha, gel tanıyın tanışın.
Gel.
Bunların okulları ne oldu şimdi?
Okullar var, okula gidiyorlar.
<laughs>
He, tatil.
He.
Adınız ne? Adınızı söyleyin.
Samet Çiçek.
Abdülsamet Çiçek.
على جنتي وري
Senin adın ne?
Benim adım da Hamza.
Hamza.
دوري انت عالي على الصح. الله الله.
Siz ne yapıyorsunuz? Böyle çalışıyorsunuz, okuyorsunuz.
Parayı size veriyor mu baban, kendisini mi alıyor?
Ne?
Parayı çalıştığınızı veriyor mu size?
Yani ara sıra veriyor.
<laughs> Ara sıraymış bak.
<laughs> Ara sıra vereyim.
Bu da eşiniz mi sizin?
Ha o benim hanım hanım.
Teyzem.
He, sizin çok evlilik oluyor ama bir ama değil mi?
Kolay gelsin teyzem.
Olma ha, bu adam iki evli. Ben de iki tane yapacağım.
Niye? Ha.
<laughs> Niye
Birisi orada memlekette kaldı.
Bir tane yer.
Birisi de işe geldi.
teyzem iyi işte bulmuşsunuz ya?
Kızım gel Hümeydi.
<laughs> Ne gerek var yani ikinciye?
Bir tane daha lazım ya. Bir erkeğe bir kadın olur mu?
Olsun ya.
Bir tane daha lazım.
Bak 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 bakalım.
Baksana yani.
Bak.
Zaten geçip ne yapacaksın?
Ee,
Yani doyurabiliyor karnını öyle mi?
çalışıp doyuracağım.
Çocuklar bunlar kimin? Sizin mi bunlar?
Ee, benim yeğenlerim.
Üçü kardeş mi?
Yok. Yok.
Amma oğlu, oğlu, amma oğlu.
Amca oğlu.
He, amcaoğulları.
Amca. Bu kardeşiniz?
Ben dayılarım.
O
Amcam oğlu.
Ha.
Hem
Bu şey mi? Abiniz.
aa, benim hanımın
Ha.
bacım da.
abisi.
Abisi onun yanında diyorsun ki ben evleneceğim.
He, o evlenmiş iki tane. O zaten iki evlilik
O
İlk evliliğim sene, sene doksan.
yapmış.
nasıl?
İlk evliliğim.
E git.
doksanlarda. İkinci evliliğim iki bin sekizde.
Ya onlar hepsi duruyor mu?
Duruyor.
Duruyor, çocukları var.
Büyük hanımla oğlu şimdi memlekette.
Ha?
Küçük hanımla çocuklar beraber çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Başka?
Beraberiz ama. Orada iki hanım.
Başka iki tane mi? İki hanım. Sanki üç gibi geldi birden bana.
Yok yok ama yeter.
Yok yok iki.
Yeter mi?
<laughs>
Sen bize gazeteye masteye mi vereceksin? Ne yapacaksın?
Yok şeye vereceğim.
Yok, ben kendi YouTube kanalım var abi.
YouTube'a atacağım. Varsa YouTube'unuz orada görürsünüz.
Ee,
Şey yapalım biz, YouTube'unuza e, kayıt yapalım. Var mı YouTube'unuz?
YouTube'umuz yok. YouTube'u kullanmıyor.
Akılsız telefon mu?
He?
Diyorum ki akılsız.
Yok akıllı ya.
Yok.
Şimdi akılsız biz akılsız.
<laughs> Çocuklar giriyordur ya YouTube'a falan.
Telefon.
<laughs> Değil mi?
Telefon. Akıllı hepsi. Ne biz kullanmıyoruz.
Kanalımızı verin bakarız yani.
İşimiz yok ama.
Hı.
Varsa telefon yazayım.
Var mı çocuklar?
Var telefon.
Getir telefonu
Herkes.
Getir.
kaydedeyim.
Ha. Gazeteci falan değilsin değil mi?
Yok gazeteci değiliz.
Yok yok abi, ben hobi olarak geziyorum tozuyorum.
Valla iyi iyi.
Gazeteci değilim. <laughs> Ben zevkine çekiyorum abi.
Denize bereket.
Afiyet olsun. Umut İbrahim Umut تعال هلا.
زين قاعد
تمام لو نكتب اسمنا كمان نقدر
هذول يدوروا شيء.
أعطي شي جميل شوفني ان شاء الله شوفني باليوتيوب هني.
نرمي.
Çocuklar el sallayın.
قرب الله. عفاك أصلا.
El salla. <laughs> Bak bak Emre.
Adın ne senin? Maşallah, Allah bağışlasın.
Senin adın ne? Ne bir daha söyle.
Anne.
Halime. Maşallah.
Okula gidiyorsunuz muydu? Kaça gidiyor?
Altıya.
Geçtin. Bu kardeşin herhal.
İki.
O ikiye mi geçti mi? Oh.
Geçmedi ki. İkinci sınıfa gidiyor.
Ama bitti okullar. Çok güzel bir şey. Serin serin ne güzeldir yatması. Siz de Urfa'dan geldiniz.
Yirmi altı, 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 altı,
Bir tane daha mı var? Kaç kardeşsiniz? Beş mi altı mı?
altı.
Altı tane çocuk var.
Maşallah. Pırıl pırıl da çocuklar yani maşallah.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Siz Urfa'nın neresinden geldiniz?
Merkezinde.
Ha, nereden mi geldiniz?
Merkezinden. Yok, Harran içinde değiliz.
He.
Dışarıdandık.
Dışarıdan mevsim işçi olarak.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz?
Evet memnunum.
Bayağı bir kar oluyor mu?
Ha?
Karınız oluyor mu, paranız oluyor mu gidince?
İşte.
<laughs> Şükrediyoruz de.
Evet. Tabii.
Öbür eşten de var mı çocuk?
Evet var.
Kaç tane ondan?
Dört, dört tane.
He, ondan da görüşüyor mu?
Evet, evet.
He, ondan da gör. Ama o gelmiyor böyle çalışmaya.
Yok, gelmiyor. Çocuklardan birisi de burada zaten.
Ha, çocukların biri burada.
Bir kızı da var. Karda.
He.
Evli.
Aman.
Hadi şey.
Aman düşme. <laughs>
Sizin orada yaygın herhalde iki evlilik değil mi?
Ha?
İki evlilik.
Evet.
Hala var mı?
Evet var.
Şey mi, başlık parası karşılığı mı veriyorlar? Nasıl oluyor?
Evet, başka var söylüyor.
Ne kadar mesela bir başlık?
Valla şu anda bilmiyorum ben.
Ya çoktur ama yani.
Evet, çok veriyor.
beş yüz, beş yüz falan değildir. bir milyar, iki milyar öyle mi?
Yok yok.
Ya?
Yok.
Ne kadardır mesela? yüz bin, iki yüz bin.
Evet evet.
O şekil.
Evet. Evet.
El salla.
E, iyi yani öyleyse. <laughs> Ama hiçbir şeyine de karışmıyorlar değil mi? Veriyorlar.
Yok, karışıyorlar, altın alıyorlar. Asa.
Ha, çok da takı alıyorlar.
Evet.
Onun haricinde.
Evet. Evet.
Yani olan tarafı veriyor değil mi ona?
Evet ona. Evet.
Hem de para veriyor yüz iki yüz bin.
Evet evet.
Bir de takı alıyor.
Evet.
Ay televizyonda görmüştük böyle kemerler falan.
Evet evet. Bunları da veriyorum.
Ha şimdi sende iki olan var, bir iki mi yapman lazım?
Çay içelim. Kapıyı. Çay içer.
Yok, Allah razı olsun. Çay severim ama bir şey beklemek istemedim.
Zaten hazır.
<laughs> Aynen ne güzel yok.
Hazırım ben, hazırım ben.
El sallayın çocuklar. <laughs> Teşekkür ederim.
Hayır. Hadi.
بس
ولا mantar.
Gel şükür احنا ما bin tane.
سبحان شنو بيتر ولا وين مثل
<laughs>
Arkada yavrular da var.
Yavruları da mı var?
ولا شم ولا ورد محمد عليك.
Ha.
محمد عليك.
Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Şunun <laughs> minnaklığına bak ya. Gel sen ne güzelsin ya gel. Severim seni ya. <laughs> Ya işte.
محمد عليك.
Merhabalar efendim. Ben geliyorum, o kaçıyor ya. <laughs>
زين.
Afiyet olsun.
من هنا أربع أيام تساوي.
Ye ye. Ye ye ye.
Ben
ما يشتري
وين رايح على المطرح؟
وقت يفتني يجيب الدرس
نجي بغير يوتيوب
الأبونا الخشني
بالتلفون.
شنو ابونا تحكي يوتيوب مشان تا وقت يجي فيديوهات ويسبا KOLEKSİYONER EMRE video paylaş.
تاكل
Hiç.
يعني مو تنتي مصاري ما أدري شنو بعض بدني
لا ولا شنو مثال مصاري مشان كبار
شو مشان أكبر ول
الكبار يحطون
Gençler. <laughs> Siz de çıkın ya. <laughs> Bayağı tatlı bir keçiymiş ya.
Tatlıdır ya.
إذا فصل
زي ما شاف السواسي
Nasıl?
سواسي عمي عمي جابر.
Hmm, çantalar.
هذا
Evet. Çocuklar. Siz de el sallayın.
لا لا.
ما عليه حجر قمر.
Teşekkür ederiz her şey için. Köyleri gezerken arkadaşlar mevsimlik işçilerle karşılaştık. Urfalı mevsimlik işçiler. Onlarla kısa bir sohbette bulunduk. Çok güzel. Takipte kalın.